Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Benim artık sana söylemek istediğim bir şey var.
Edit 6 ay.
Benim de sana demem gereken bir şey var.
Ben seni seviyorum.
Ben kanserim. Ölüyorum.
Ya işte öyle güzelim. Sana ağladım şarkının remixini açıp patlamasını da bilirim.
Sen gideli her şey renginden oldu.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Bak şu an, gerçekten şu an sadece sen gül, dünya gülmese de olur.
Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me. Go on and fool me. Love me, love me, say that you love.